Kara deliğin içi. Bunu büyük ihtimalle düşünmeyen yoktur. Kara deliğin içi düşünüldüğü zaman fizik kuralları çöker diyebiliriz. Tek bildiğimiz şey ortasında tekillik dediğimiz bir noktanın olduğu. Tekilliğin içerisinde ise uzay ve zaman kavramlarının da anlamını yitirdiği. Kendisinin de hayranı olduğum fizikçi Brian Cox, uzay ve zamanı anlamamızda kara deliklerin büyük bir rol oynayabileceğini düşünüyor. En ürkütücü teorilerden birisi ise kara deliklerin aslında başka evrenlere açılan kapılar olabileceği. Ancak çok yakın bir zamanda yapılan bazı çalışmalar tüm uzay algımızı değiştirebilecek bir şeyi ortaya çıkardı. Evrenimizin bir kara delik içerisinde olması. Bunu destekleyen araştırmanın gözlemlediği ise şu. James Webb Teleskobu ile çoğu ok uzaklarımızdaki iki yüz altmış üç spiral galaksinin hangi yönde döndükleri gözlemlendi. Gördükleri ise onları şaşkına çevirdi çünkü üçte ikisi saat yönünde dönüyordu. Bunun neden şaşırtıcı olduğunu kısaca açıklamaya çalışayım. Galaksilerin dönüş yönü galaksinin kendi oluşum sürecinde belirleniyor. Evrenimiz büyük patlamadan sonra oluştuğunda hiçbir açısal momentumunun olmadığını varsayarsak oluşan galaksilerin yönünün tamamen rastgele olması gerekir. Yani istatistiksel olarak yarısının saat yönünde, diğer yarısının ters yönde dönmesi beklenir. Ancak bu araştırma özellikle evrenin bir tarafında daha fazla galaksinin aynı yönde dönüyor olabileceğini gösteriyor. Eğer bu kesinleşirse evrenin bir yönü olduğu anlamına gelir ve bunu açıklamanın başka yolu ise bir kara deliğin içinde olmamız. Şimdilik kesin bir şey yok tabii çünkü elimizde daha fazla kanıt olması gerekiyor. Tam şu an bir kara deliğin içinde yaşıyor olabilirsiniz ve bizim evrenimizdeki kara delikler başka evrenler olabilir. Gerçekten ilginç. Kendi kendine yanan insanlar. Korkunç bölüm şekli ve bu yüzyıllardır kayda alınan bir olay. Evde otururken bir anda içten dışa doğru yandığınızı hayal edi... ya da etmeyin pardon. Onun yerine iki bin onda evinde yanmış bir şekilde bulunan adama bakalım. yetmiş altı yaşındaki Michael Faherty iki bin onda evinde gizemli bir şekilde ölü bulundu. Vücudu ağır bir şekilde yanmıştı ancak evin diğer bölgeleri neredeyse sağlamdı. Alevli bir yangın olduğuna dair hiçbir dış etken yoktu. Otopsi raporunda ise doktor yeterli bir açıklama yok diyerek ölüm sebebine kendiliğinden yanma tanısı koydu. Bilim insanları bu tür vakaların gerçekten kendi kendine yanma olmadığını düşünüyor. Çoğunlukla yaşlı, hareketsiz ve yanıcı riski taşıyan ortamlar ise bu tür vakaların ortak noktası. Bazı vakalarda cesetlerin büyük kısmı kül oluyor ancak ayak ve kafa sağlam kalabiliyor. Bu ise normal sebeplerden kaynaklanan yangınlarda olmayan bir durum. Bilimsel açıklamalar arasında alkol, sigara, vücut yağının fitil gibi tutuşması teorileri var ancak dediğimden dolayı tam oturmuyor çünkü vücudunun tamamının yanmamasının bir açıklaması yok. Bu olay doğaüstü bir şeyden çok daha keşfedilmemiş bir bilim gibi duruyor. Ölümden sonra bilincin açık kalması. Yine beynimizin ne kadar gizemli olduğunu gösteren bir olay. Yapılan bir çalışmada kalp durduktan sonra bir ila üç dakika arası beynin elektriksel aktivitesinin sürdüğü gözlemlendi. Bazı vakalarda ise bu sırada beynin normalden daha organize dalgalar yaydığı tespit edilmiş. Bu da bilim insanlarını meraklandırıyor çünkü beyin bu süre boyunca ne yapıyor olabilir ki? Normalde bilinç hemen kaybolmalı ama beynin o anlarda tam olarak nasıl çalıştığını bilmediğimiz için beyin o sırada bilincinizi açık tutuyor olabilir. Yani bunun anlamı siz ölürken her şeyin farkında olabilirsiniz ve bu cidden korkunç.
Bazı tahminlere göre bu sırada beyin zaten sağlıklı olmadığı için halüsinasyonlar ve vücudunun dışarıdan görme hissi gibi deneyimler yaratıyor. Bu durumun bilimsel olduğu kadar felsefi bir kısmı da mevcut. Bazı araştırmacılar bilincin sadece beyinden kaynaklanmadığını, evrensel bir alan ya da bir enerji ile ilişkili olabileceğini söylüyor. Tabii bilimsel olarak bir dayanağı yok çünkü felsefe. Ama enerji gibi terimler aslında keşfedilmemiş bir bilime dayanıyor olabilir. Kim bilir? Wow sinyali. on beş Ağustos bin dokuz yüz yetmiş yedide Ohio'daki bir radyo teleskobu gökyüzünü tararken çok şaşırtıcı bir şey yakaladı. Yaklaşık yetmiş iki saniye süren ve çok güçlü bir radyo sinyali tespit etti. Bu sinyal o kadar belirgindi ki teleskop başında çalışan Doktor Jerry Ehman
Oğlum ne oluyor lan, zıplıyoruz.
dedi. Normalde uzaydan gelen sinyallerden farklı bir frekansta geldi ve hidrojen atomunun yaydığı özel bir frekans türündeydi. Hidrojen evrende en bol olan elementtir ve bu yüzden aslında radyo teleskobu tam da bu seviyeleri dinliyordu. Sinyal bir kez geldi ve bir daha asla tespit edilemedi. Aynı bölge defalarca tarandı ama hiçbir şey bulunmadı. Yetkililere göre eğer doğal bir kaynaktan gelmiş olsaydı bu kadar dar bantta ve bu kadar düzenli olması beklenmezdi. Bazı kişiler bunun bir doğal kaynaktan geldiğini söylese de hiçbir doğal kaynak bu olayı açıklayamıyor. Bilim camiasında en heyecan verici seçenek ise bunun dünya dışı yaşam tarafından gönderilmiş olması. Belki bu dünya dışı bir yaşam tarafından bize gönderilmiş ilk mesajdı ancak kim bilir. Belki ne hedef bizdik ne de bu bir mesajdı. Taos uğultusu. bin dokuz yüz doksanların başında A B D'nin New Mexico eyaletindeki küçük bir kasaba olan Taos'ta yüzlerce kişi bir anda uğultuya benzeyen bir ses duymaya başladı. Bu alçak frekanslı sesin kaynağı bulunamadı ve Taos Hum yani Taos uğultusu olarak adlandırıldı. Duyan insanlar sesi genellikle dizel motor gürültüsü, uzaktan gelen uğultu ya da titreşimli bir ses olarak tanımlıyor. Bu olayın en ilginç taraflarından birisi ise bu sesi herkes duyamıyor. Bir adam İrlanda'nın başkenti Dublin'de yaşarken kız arkadaşıyla odada oturdukları sırada yavaş yavaş bu uğultuyu duymaya başlamış. İlk başta rahatsız etmemiş, hatta fark etmesi biraz zaman almış. Birisinin alt katta çamaşır makinesini kullandığını ya da ona benzer motor olan bir makineyi kullandığını düşünmüş. Kız arkadaşına sorduğunda ise onun bu sesi duymamasına şaşırmış. Adamın en garip bulduğu şey ise bu sesi sadece Dublin'de duymuş. Dublin'den ayrıldıktan sonra bir daha bu sesi hiç duymamış. Tahminlere göre insan nüfusunun sadece yüzde iki ila üçü bu sesi duyabiliyor. Şimdi size sesi dinleteceğim ancak bazı insanlar bu sesi duyduklarında kalplerinin hızlandığını ve hatta panik atak yaşıyormuş gibi olduklarını söylüyor. O yüzden bu uyarıdan sonra izlemeye devam ederseniz sorumluluğun size ait olduğunu unutmayın. Ses ise bu. Normalde bu ses mikrofonlarla kaydedilmeye çalışılmış ama başarısız olmuşlar. İnsanların yaşadığı deneyimlerle en örtüşen ses size az önce dinlettiğim ses sanırım. İnsanlar bu sesi özellikle yatmadan önce on on bir gibi duymaya başladıklarını söylüyor. Yetkililer ne kadar araştırsa da kaynağı asla bulunamamış. Bu olayı araştırırken garip bulduğum bir detay ise Taos uğultusunu dinleyen bir kişi mantarlarda da benzer bir sesi duyduğunu yazmış. Gerçekten garip.
Eridanus süper içliği. iki bin dört yılında gökbilimciler evrende akıl almaz bir şey fark etti. Eridanus takım yıldızı yönünde yaklaşık bir nokta sekiz milyar ışık yılı genişliğinde devasa bir boşluk vardı. Bu bölgeye de Eridanus süper içliği adı verildi. Ne kadar büyük olduğunu hayal edemeyiz ancak karşılaştırma olarak içinde bulunduğumuz Samanyolu galaksisinin yüz bin ışık yılı genişliğinde olduğunu söyleyeyim. Normalde evrenin her tarafı galaksiler, yıldızlar ve maddeyle doldur ancak bu bölgede neredeyse hiçbir galaksi yok. Sanki evrenimizde oluşmuş bir anomali gibi. Evrende bu tarz boşluklar bulunur ancak hiçbir zaman bu kadar büyük ölçekli olduğu görülmemişti. İşte tam da bu yüzden büyük bir gizem içeriyor. Evrenimizi oluşturan patlamanın yani Big Bang'in kalıntısı olan bir ışıma var. Buna cold spot yani anormal derecede olan soğuk bir nokta deniyor ya da soğuk bir bölge. Ve bu soğuk bölge Eridanus süper içliğiyle neredeyse aynı yerde. Bu tesadüf bazı bilim insanlarına büyük içliğin oradan geçen ışığın yolunu ve enerjisini etkilediğini düşündürüyor. Yani oradan geçen ışık bu içliğe çekiliyor ve daha zayıf bir şekilde çıkıyor. Bir başka teori ise ve en ilgi çekici olanı bu bölgenin aslında bizim evrenimizin başka bir evrene çarpışmamızın izi olabileceği teorisi. Yani aslında evrenimizin dokusunda bir yara gibi düşünebilirsiniz. Bu kesinlikle aklımızın alamayacağı bir durum. Bazı bilim insanları ise bunun bir rastlantı olabileceğini savunuyor ama bence rastlantı olmak için fazla sıra dışı. Evet, video bitti. Tüm üyelerimize teşekkür ederim ve hepinize iyi günler dilerim. Bu kısmın boş kalmaması için yine gitar çalacağım.